İlk size soralım, İmamoğlu mu Murat Kurum mu İstanbul için?
İmamoğlu.
Nedeni var mıdır?
Şimdi Türkiye'de Araplara çok toprak satıldı. Şimdi tabii Araplara sıkıştırıyor şimdi bizim ülkemizi. İşin rengini görmek için İmamoğlu'yla biraz daha devam etmek gerekiyor.
Araplar nasıl sıkıştırıyor abi?
Şimdi taahhüt satıldı ya ülkemizde. Şimdi tabii kamuoyuna yansımıyor bunlar. Her şey taahhütlü satıldı. Sen şimdi bir yerden bir yere alırken iskanını isteyeceksin. Toprak almaya gelmedin sen buraya. Bir şeyler yapmaya geldin. Yatırım amaçlı olsaydı bu kadar sıkıştırılmazdı. Katar televizyonlarını seyrederseniz. Şimdi hepimiz burada ülkemizdeki haberleri seyrede seyrede uyuşturuldu insanlar. Bu bir siyasi şey değil. Bu milli mesele. Siyasi olarak da hiçbir partiyi tutmuyorum normalde. Ülkeyi yani hangisi daha faydalıysa onu şey yapıyorum. Ama işin rengini görmek için biraz daha devam etmemiz gerekiyor.
Murat Kurum Kanal İstanbul'dan bahsetmedi abi.
Murat Kurum Kanal İstanbul'dan bahsetmedi değil, bahsediyor. Bahsediyor. Tabii ki bağlı olduğu şu andaki iktidar ne derse onu söylemek zorunda. Ha diyeceksin ki hangisi hangisinden iyi? Biz milletçe bakacağız. Şu anda iyi gidiyor bana göre.
İmamoğlu.
Yani iyi gidiyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu. Murat Kurum'u tanıyoruz. Murat Kurum bakanlık yaptı. Yaptıkları işleri biliyoruz. İmamoğlu da 4 senedir görüyoruz onun yaptıklarını. Bir dolu şeyler açtılar. Kesinlikle İmamoğlu.
Başarılı olmadı mı abi bakanlıkta Murat Kurum?
Efendim? Bak, kesinlikle olmadı. Deprem bölgesinde de biliyoruz. İstanbul, Kanal İstanbul'da şey yaptılar. Onu da hiç konuşmuyor. Şey etmiyorlar. Başka soracağınız varsa ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler. Teyzem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi şu anda zaten AK Parti'nin peşinden gidiyoruz. Çok iyi ama bilmiyorum şu anda hangisine karar veremeyik. Aylıklarımızı bize asgari ücret veya hepsi diyorlar. Bir emeklilik yavrum. Ben eşimden emekliyim. Herkes alıyor 10 bin lira, ben alayım 6 bin lira, 7 bin lira. Yani bu eşitse hepsini bir düzelsin devlet. Yani madem ki 10 ise 10, 5 ise 5. Veya asgari ücret. Neyle geçineceğiz? Kira veremeyik. Boğazımıza yiyemeyik. Ne yapacağız? Ha bak bir sütüren eve gideyim. He, ben orada söyleyeyim yarın bulaştır. Hadi size iyi günler.
Var ki içiyorsun diyecekler abla.
Ha, midem ağrıdı aldım yoksa <laughs> ne alayım, midem çok rahatsız. Hastaneden geliyorum zaten.
AK Parti geçmiş olsun. AK Parti'nin yolunda ilerliyoruz ama
Zaten evet onun peşine yok. Yani.
Murat Kurum'a mı vereceğiz peki?
Dur bakalım ya. Şimdi arkadaşlara söz verdim. Kimine söz burada söylemeyeyim. Şimdi şey yaparlar hani sen öyle dedin de şimdi niye böyle yaptın diye.
Mesela İmamoğlu dedim. Burada niye Murat Kurum dedim?
He, evet.
Vereceğim mi İmamoğlu'na?
Ya zaten belediye başkanı verdik kazandı.
Evet.
Yani ne bileyim şu anda da yani o kadar rahatsız değil o hani. İyi yani fena değil ama dur bakalım işte arkadaş.
Peki abla. İmamoğlu Murat Kurum da İmamoğlu'na vereceğim dedim. Peki Erdoğan İmamoğlu seçimi olsaydı?
Vallahi bak, eğer ki başa çok bir iyi biri gelseydi yine AK Parti derdik. Ama ki şu anda onlar çok çelişmeli gidiyorlar. Nereye gittikleri belli değil. Tabii ki yine AK Parti diyeceğiz. Öyle olmuş olsa.
Öyle olsun. Ama şu an için İmamoğlu.
Öyle olsa. Şu an için İmamoğlu. Ama ki deseler ki mesela İmamoğlu'nun başına iyi biri gelse mesela parti kurulacak. Diyelim Cumhurbaşkanı seçilecek. İyi bir adamı seçsinler. Ki yine onlara verir. Benim için adam sorunlu değil. Yani onlar çok karışık.
Güvencemiz yok.
Güvence yok.
Teşekkür ederim.
Ona atıyor, ona atıyor topu, ona atıyor topu yavrum. Hiçbir tanesi bir meydana vuran bir şey yok. Onun için bir şey diyemiyorum.
Teşekkür ederim.
Hadi kusura bakma.
Tamam ablam.
Allah'a emanet olun yavrum.
Estağfurullah.
Hadi sağ ol.
İmamoğlu Murat Kurum abi.
Yok abi, ben anlamıyorum ya.
Sağ olun. İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Var mı neden abi?
Abi ben koyu AK Partiliyim, o kadar.
AK Parti. Yeter.
O kadar.
Teşekkür ederim. Siz ablam?
Biz de aynı, eşimle ikimiz aynı.
Murat Kurum. Koyu AK Parti.
Tabii.
AK Parti.
Evet.
Kurulduğundan beri AK Parti.
Güzel çalışan adam.
Allah da başkasına fırsat vermesin.
Bu ne yaptı 5 yıldan beri? Hiçbir şey yapmadı ki.
Yapmadı mı abla?
Ha bir icraatını söyleyin.
16 milyon insan için.
Evet.
Çalışıyor. Ne çalışıyor ya?
Reklama harcadı zaten parayı. Belediyenin paralarını reklama harcadı. Hiçbir şey yapmadı ki.
Evet.
Sadece milleti kandırdı o kadar. Ama biz kanmıyoruz.
Ben sen diyor dünyada ilk 10 aynı anda 10 tane metroyu ben yaptım.
Ha, yaptı. Hiç görmedik.
Tabii işte o her yere billboardları astı, biliyoruz, görüyoruz.
Sade reklam mı diyorsunuz?
Tabii reklam. Ne yaptı ama ben bir icraatını siz söyleyin. Ben size inanayım yani. Hiçbir şey yapmadı ki.
Varsa icraatları yoruma yazsınlar o zaman.
Ben kurumu sonuna kadar kurum.
Ölesiye.
Çok güzel çalışıyor bak.
Ölesiye kadar kurum.
Ben Bahçeli Evler'de oturuyorum. Oraya şey getiriyor şu anda. Daha önce de Binali Yıldırım yapacaktı. Seçilmeyince 5 sene gitti boşuna, metro geliyor benim şeyime, semtime.
Metro.
Bize de çok yakın. O kadar güzel ki bir de Yeni Bosna'ya yapacaklar. Yani bineceğim, oğlumdayım hemen. Bir durak sonra oğlumun evindeyim.
Hangi bu? Halk TV mi bu?
Tabii.
Yok, YouTube kanalımız abi.
Ya ben çok seviyorum o şeyi.
Ha tamam. Tamam.
Yok abi, herkes aynısını soruyor.
<laughs> Ben
Teşekkür ederiz.
Halk TV
sağ olun.
Sağ olun.
olsaydı
Evet.
<laughs>
Yok abi, niye yayınlamıyorum?
yayınlamazdı bizi de.
Yayınlıyoruz.
Ya olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi iyi günler.
İzlerseniz iyi günler.
Ya ölümüne bizim ha, ölümüne.
Evet, farkındayım. <laughs> Teşekkürler.
Ha, biz hastasıyız.
Evet.
Ben 2002 yılında mı geldi AK Parti? O zamandan beri sürekli AK Parti'ye atıyoruz oyumuzu.
2002'den.
Değişmedi tabii. Ya nankör şeyimiz ya. Ülkemiz nankör bizim. Adam bir sürü, bakar mısın? 11 tane şey ilimiz şey oldu depremde. Biraz acıyalım yani hükümete de, hangi birine yapacak adam? O diyor emekli paramı artır, o diyor bilmem ne. O, yani biraz da şey yapalım devletimizi.
Biz de yardım.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Şey değil.
Ablam İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Siz ablam?
İmamoğlu'na vermiyorum.
Murat Kurum mu?
Evet.
Nedeni var mıdır? Abi siz?
Murat Kurum.
Murat Kurum dedik. Teşekkür ederiz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu dedik, Murat
Yok, İmamoğlu istemiyorum zaten.
Ablam İmamoğlu dedi.
Artık değişsin yani, değişsin artık.
Ben Murat, Murat, Murat.
Evet.
Çok oldu, 10 sene oldu, yeter artık o.
Muradımıza erelim.
Evet, muradımıza erelim ya, gayemize.
Yok yani iyi görüyoruz Murat Bey'i. İyi insan belli. Yüzü gülüyor, güzel konuşmaları harika.
Gülüyor ablam.
Yok, biz Murat'ı tercih ediyoruz.
Murat Kurum. Murat.
Hangi kanal bu?
İmamoğlu mu Murat Kurum?
İmamoğlu.
Neden?
25 seneyle 5 senenin bir farkı var. Şimdi 25 senedir yönetilen bir İstanbul vardı. 5 senedir yönetilen bir İstanbul var. Eğer ki insanlar beynini yememişse, eğer ki biraz da beyinleri çalışıyorsa dönüp bir bakacaklar. Yani nasıl bir hizmet var, nasıl bir eğitim var veyahut da nasıl bir halka işte ihtiyaç sahiplerine ihtiyaçları var. Yani bir değerlendirme yapacaklar. Şimdi çıkmış işte insanlar diyor ki biz işte daha güzel olacağız. Bu zamana kadar da daha güzel olması lazımdı. 5 senedir her şey kötü oldu. Yani 25 senedir çok iyiydi de 5 senedir kötüleşti her şey. Şimdi her şey güllük gülistanlık anlatırken. Yani bunlar işte bizim orada, ben Karadenizliyim, bizim orada bir laf vardır. Aldım kızınızı it tepsin yüzünüzü diye bir laf vardır. Şimdi bunlar oylar alına kadar çok güzel her şey anlatılıyor. Ama oydan sonra git bakalım kimse kimseyi tanıyor mu? Veyahut da kapıdan içeri girme şansın var mı? Onun için İmamoğlu. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
Ben bilmiyorum ki.
Oy kullanacağız.
Evet, kullanacağım.
Ne vereceğiz?
Ya İmamoğlu'ndan yana değil benim düşüncem ama.
Murat Kurum AK Parti.
Murat Kurum, evet. Evet, ben Murat Kurum diyorum ama. Bilemem yine sonuç ne olur.
Ama şu an için Murat.
Evet, şu an için Murat Kurum. Nerede? İnternet, YouTube.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum diyoruz. Teşekkürler. Siz abi? İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Var mı neden abla?
Seviyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İmamoğlu mu Murat Kurum hanımefendi?
İkisi de değil.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu, evet.
İmamoğlu mu?
Evet.
Neden abla?
İnşallah hayırlısı ablası.
Hayırlısı diyoruz.
İnşallah, evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisi de değil. Yeniden Refah.
Yeniden Refah diyoruz.
Evet.
Oyları böler mi abim AK Parti?
Oyları niye bölsün ki? Siyasi özgürlük var herkesin. İstediği parti oy atabilir. İsteyen parti kurabilir.
Aynen.
Oylarımız AK Parti'ye. Sonuna kadar. Aynen. Yapacağını yapıyor. Ama başkaları yapamıyor.
AK Parti oldu acımızdan.
Hem olur mu AK Parti? Olmazsa acınıza ölürsünüz. Vallahi sonuna kadar AK Partiliyim.
YPG acımızdan ölür müyüz?
Oo, Allah etmesin onları, o teröristlerin. Onlara o yok. Aynı. Sonuna kadar Tayyipçiyim, Tayyipçiyim, Tayyipçiyim.
Aç kalırız yine Erdoğan.
Aynen. Yine de aç kalsam, susuz da kalsam, yine onun zamanında susuz kalmıyor, aç da kalmıyor. Allah'a şükür alacağımızı veriyor.
Teşekkür ederim.
Haydi Allah'a emanet olun.
Ablam merhaba.
Vallahi kızdı adam size ha.
İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Valla ben o kadar söyleyeyim.
Teşekkür ederim abi. Yeterli bize. İmamoğlu Murat Kurum. İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkürler. İmamoğlu size soralım abi. İmamoğlu mu Murat Kurum?
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu Murat İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet, devam ediyoruz. Ablam size soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii ki. Tabii ki.
İmamoğlu. Kim? Var mı neden?
İmamoğlu'nun yaptığını gördük, mahvetti bizi. Murat Kurum Allah inşallah başımıza getirir, dua ediyoruz.
İmamoğlu Murat Kurum. Teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum.
Tabii ki İmamoğlu. Nedeni vardır. 20 sene zaten bu İstanbul'u AK Parti yönetti. Hiçbir şey yapmadı. Şimdi yalandan boş vaat veriyor abi. Başka bir şey değil. En kötüsünü söyleyeyim sana. Benim karım otobüse bedava biniyor.
Anne kartı. Evet. Teşekkür ederim. İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum efendim, Murat Kurum.
Neden abi?
Neden? Yaptığı icraatlardan belli efendim. Geçmişine bakıyoruz, ondan belli.
Ne yaptı?
Ha?
Ne yaptı Murat Kurum?
Yaptı bir şey yapmadı.
Hiçbir şey yapmadı. Deprem bölgesinde ne yaptı?
Şimdi herkesin görüşüne saygı. Benim görüşüm budur efendim.
Sana saygı ama bilmeden inanmak yanlış.
İmamoğlu 5 senedir ne yaptı?
Her şeyi yaptı.
Bir İmamoğlu bir şey bitiremedi. İmamoğlu bir Eminönü bir şeyini zor bitirdi.
Neyi bitirdi?
Un kapanını.
Aç sayfasını İmamoğlu'nun icraatlarını gör. Ondan sonra konuş. Körü körüne inanmayın.
Sen İmamoğlu diyorsun abi.
İmamoğlu diyorum.
Sağ olun.
Diyorum abi.
Teşekkür ederim abim. Teşekkürler.
Çünkü
tartışma olmadan
tamam söylüyorum. Şu anda İmamoğlu'ndan daha çok çalışan yok. Ankara Belediyesi de öyle. Bütün Halk Partisi belediyeleri canavar gibi çalışıyor. Halkçı belediyeler oldukları için ben bütün insan için çalışan, halk için çalışan insanları destekliyorum.
Sağ ol abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden abi?
İstanbul muradına erecek de onun için.
İmamoğlu da her şey güzel olacak.
Aman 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 aman. Allah kurtarsın İstanbul'u.
Niye abi? İmamoğlu Murat Kurum abla.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz abla?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler.
Sonuna kadar.
İmamoğlu Murat Kurum.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden ablam İmamoğlu?
Ha? İmamoğlu çalışıyor ya.
Nedeni diye sorulur mu? Ayıp
Hala neden diye sormayın.
Ablam diyorlar ki ne yaptı İmamoğlu? Bir tane
Ne yaptı? Ne yaptı? Kör körse onlar, ben ne yapayım? Ne yaptı İmamoğlu? Daha ne yapsın İmamoğlu?
İstanbul 5 sene geriye gitti.
Hadi canım
İstanbul 5 sene geriye mi gitmiş? 20 sene Türkiye geri gitti. Onu görmüyorlar mı?
Ablam bana niye kızıyor?
Ben o televizyonda
Yok ablam. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisi vallahi İmamoğlu, İmamoğlu.
Murat Kurum. Gel abi. Ha? Neden abi?
En azından heykel yapmayacak yani.
Evet. Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum diyoruz.
Tabii ki de Murat Kurum.
Böyle bir baktınız ki ablam sormasam döveceksiniz sandım.
<laughs> Yok, dinliyorum da bakıyorum.
Neden Murat
Yani nankörlük yapmam.
Evet.
Murat Kurum. Yani İmamoğlu'ndan hiç memnun değiliz. Değildik de ama geldi bir şekilde. Zaten en güzel, en önemlisi de otobüslerin, minibüslerin ortada olmaması. Acele.
Bir tane İstanbul'a yeni otobüs verdim dedi İmamoğlu.
Yani
annelere anne kart dedi. Vermedi mi anne kart? Süt vereceğim dedi.
Süt verme.
Ne oldu abla?
<laughs> Neyse, Murat Kurum diyorum.
Sağ olun.
Evet, biz de Murat Kurum diyoruz.
Buyurun hanımefendi. Gel ablam, neden Murat Kurum?
Güveniyoruz. Ben güvendiğimiz için.
Güvendiğimiz.
Yani güven veriyor duruşu, konuşmaları şimdilik ama inşallah haklı çıkarız yani.
İmamoğlu dosta korku düşmana korku, dosta güven veririm diyor.
Açıkçası ben onu dinlemiyorum. Ben ona güvenmiyorum. <laughs> Hangi kanal?
YouTube kanalıyız abla.
He tamam o zaman.
Aslında İmamoğlu diyen ablamız da dedi. Sen AK Partili misin? Siz de yanlış anlamayın beni. Ne CHP ne AK Parti.
Yani yok, ben sadece fikrimi söylüyorum. Ona inandığım için, güvendiğim için hani. O yüzden.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Hayır hani.
Soyadım da İmamoğlu ama yok.
Sizin de mi İmamoğlu ablam soyadınız?
Evet.
Neden?
Yok, ben röportaj yapmıyorum da.
Dayı oğluna zarar mı? Amcaoğluna zarar mı diyeceksiniz?
Yok. Abim olsa vermem.
Abim olsa. Murat Kurum. İmamoğlu Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum tabii ki.
Daha İmamoğlu diyordunuz.
Hayır hayır diyor. Üstüne para verse gene vermem.
Hiçbir şey konuşturamazsınız İmamoğlu'na.
Yok, vermem.
Neden abla?
Hayır.
Yok, nankör Gelir inşallah.
Bir şey yapmadı ki İmamoğlu.
Ne yaptı?
Bir şey görmedik.
Yapmadı mı?
Yapmadı.
Ablamız.
Yapamadı.
Abla arkadaşsınız sanırım.
Evet.
Yapamadı. Yarım bıraktı.
Yapamadı diyor, ne yaptı?
Daha ne yapsın? Ne yaptı? Olan şeyleri yürürlüğe
Tayyip bir şey verseydi de yapsaydı.
Ya.
İşine gelen öyle diyor.
Yanlış.
İşine gelen öyle diyor.
Ülkeyi batıracak neredeyse.
Neyse inşallah kazanırız. AK Parti olarak sağ olun.
Sağ olun. İmamoğlu ablamız. Abinize niye vermiyorsunuz?
Yok ben ya o kadar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Son soruyu da size soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu. Nedeni Atatürkçü olması zaten. Yeterli.
Sağ olun.
Ben teşekkür
Evet, siz de sonlandırdık.